Dıdıdım diye ben.
It was good.
Dıdıdım.
Son iki, üç. Benim gökyüzüm var, dünyamı saracak kadar. Benim gökyüzüm var, karnım doyacak kadar. Her gün bu iş yaptım, toprağa uzandım, başımı yasladım, çimenden yastığım var. Yanımda güneş sıcak, yollar uzayıp gider, bir rüzgar esse uçup gider. Yalan dolan ne varsa yara beren, şehirden senle gelen benim ellerim var. Gözlerim, dudaklarım, benden içeride ben var. Aşk benim, ben aşk kadar. Benim sözlerim var, hep kalpten inandım. Kalktığımda baktım, masmavi gökyüzüm var. Yollar uzar gider, hep engin denizlere kalbim çarpar. Zaman durur, soluk bile almadan varırsın bilmediğin yerlere. Yollar uzar gider, hep engin denizlere kalbim çarpar. Zaman durur, soluk bile almadan varırsın görmediğin yerlere. Benim gökyüzüm var, dünyamı saracak kadar. Benim gökyüzüm var, karnım doyacak kadar. Benim sözlerim var, hep kalpten inandım. Kalktığımda baktım, masmavi gökyüzüm var.
Son iki, üç. Benim gök. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Sesim geliyor mu? Bir sıkıntı var mı? Lütfen bana yazınız. Ee, ilk defa bu tarz bir e, yani kendi bilgisayarım üzerinden yayın yapıyorum Instagram'a. Bir sıkıntı varsa bana yazarsınız. Çok teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifli bir e, yarışma daha sonuna geliyor. Bu gece e, Aygaz Jingle Challenge'ın son on yarışmacısı, yani final gecesi, bu on yarışmacıyı hem izleyeceğiz, daha sonra da birinci olan yarışmacıyı sizlerle paylaşacağız. Fakat e, çok keyifli gerçekten. Öncelikle bu yarışmayla ilgili kısa bir size şöyle bir e, gelen kayıtlarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Ya gerçekten muhteşem bir katılım vardı. Bunu söylemem lazım. Katılan herkes, yani ben çok şaşırdığımı söyleyeyim. Yani ne yapacağımı şaşırdım. En büyük şaşırmamın sebebi ne yapacağımı şaşırdım. Bu kadar güzel gelen kayıt, bu kadar iyi gitaristler, bu kadar iyi e, şarkı söyleyen kişiler, bu kadar güzel beat yapan gençler hakikaten şaşırtıcı. Yani çok çok hoşuma gitti. Demek ki böyle bir aranje işi de yapmak gerekiyormuş hep beraber ki e, sonuçlarını görelim. Çok yetenekli insanlarla tanıştım bunu ve bu on kişiye düşürmek gerçekten benim için e, yani biraz acı vericiydi. Ya çünkü daha fazla kişi de seçmek isterdim. Yani yirmi otuz kişi de seçmek isterdim. Çünkü hakikaten beceriler üst düzey, üst seviyede her şey. Ee, şimdi şu anda herhangi bir sıkıntı yok değil mi arkadaşlar? Sesim geliyor, beni duyuyorsunuz. Özgüncüm, Elif'cim siz de buradasınız. Var mı bir sıkıntı? Herhangi bir şey var mı?
Şu an yok hocam. Şu an çok iyi akıyor.
Gayet güzel. Peki.
Sorun yok hocam, gayet iyi.
Peki burada olan bütün herkesle beraber ağır ağır başlayalım bu on yetenekli arkadaşımızı tanımaya. Bu arada e, şimdi yarışmanın başlangıcında biliyorsunuz birincinin ödülü var. üç bin T L Dore Müzik'ten gidecek. E, üç bin T L'lik hediye çekini alacak ve ne isterse alacak. Böyle bir keyfi var. Fakat e, Aygaz harika bir sürpriz daha yaptı. Bu biraz sonra izleyeceğiniz on finalistin onunla da bir piknik seti verdi arkadaşlar. Aygaz piknik seti. Müthiş güzel, müthiş keyifli. Bunlar da sizin hepinizin evine gidecek. on kişi, şu finale kalan on kişi lütfen bize ulaşsın. İster Özgün'den, ister Özgün Günyar'dan, ister benden. E, lütfen ulaşsınlar veya mail atsınlar Emre Yücelen Şan Dersi nokta com'a bilgilerinizi gönderin. Gerçi bizde de şu an bütün bilgileriniz saklı olacak ama herhangi bir aksaklığa karşı sizlere bunlar gönderilecek ilk on kişiye. Peki, başlıyoruz. Haydi bakalım. Woo, woo, gaz. Evet, şimdi ilk olarak benim e, beğendiğim çalışmalar şöyle altta size gözükmeye başlayacaklar. Ben şöyle bir ayarlamaya başlayayım. İlk olarak sizlerle Ege ve Klavye ismiyle Instagram hesabından, Ege ve Klavye isimli Instagram hesabından Aygaz ama Afro Kübalı, içimize işlemiş müziğe Küba dokunuşu ismiyle, içimize işlemiş müziğe Küba dokunuşu ismiyle paylaşmış. Haydi bir dinleyelim. Buyurunuz.
Woo! Uuu, nasıl? Fena. Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ee, Ege Ertuğrul sanırım. Yanlış okumayayım Ege. Ege Ertuğrul ismi. Ee, ve Instagram hesabı Ege ve Klavye. Birinci yarışmacımız, birinci finalistimiz Ege Ertuğrul. Şimdi devam edelim. Bu arada herhangi bir donma yok değil mi arkadaşlar? Hocam yorumları kapatsanız diyorsun. Dur bakayım. Yorumla, e, donma mı oluyor? Donma nedeniyle oluyor Özgün.
E, atlamalar oluyordu hocam ondan dolayı.
Atlamalar oluyor. O zaman şöyle yapayım. Yorumları e, izletirken yorumları kapatayım, tamam mı? İzletirken kapatayım, muhabbet sırasında açayım, olur mu?
Tamamdır hocam.
Harika fikir. Şimdi e, Ege ve Klavye. Birinci e, seçilen yarışmacımız. Şimdi ikiye geçelim. Yorumları kapatıyorum. Peki. Cihat Kuru arkadaşlar. Kaydıyla sizlerle birlikte. Cihat Kuru bir Instagram hesabıyla. Buyurun. Kısa kayıtları iki kere izleyelim. Gerçekten çok temiz. Çok çok temiz bir kayıt gerçekten. Ee, peki şimdi üçüncü sırada Tüp Saz geliyor arkadaşlar. Tüp Saz hesabıyla bize gönderen e, Tüp Saz. <laughs> İsmi de Tüp Saz. Buyurun bir dinleyin bakalım.
Ya çok fena değil mi bu ya? Ha? Tekrar yorumları aktif edeyim şu anda. Çok fena değil mi ya? Bu nasıl bir yaratıcılık? Tüp saz. Acayip bir şey yani gerçekten. <laughs> Yorumlar şu an aktif değil mi? Özgün. Bir sıkıntı yok değil mi? Her birini kısa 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 kayıtları iki kere izleyelim. Problem yok.
Yok hocam, şu anda iyi.
Yorumlar açık. Şu an hepsi geliyor, tamam. Çok güzel. Peki üçüncü sırada Rasim Yokuş geliyor. Şöyle bir ekran panelimi ona göre ayarlayayım bir iki saniye. Evet. Rasim Yokuş'u izleyelim şimdi sırada. Evet, süper. Rasim Yokuş adı ve soyadı, Instagram hesabı da bu şekilde. Çok temiz, gerçekten çok temiz çalışma. Çok temiz. Ve sıradaki çalışma Savran Dönmez iki hesabından geliyor. Savran Dönmez diyor ki Westworld sezon finali müziği olsa beğenirdiniz ama bu Aygaz melodisi diyor. Buyurun.
Yaratıcılık. Gerçekten yaratıcılık. Çok kıymetli hakikaten. Savran Dönmez. Westworld sezon finali müziği olsa beğenirdiniz ama bu Aygaz müziği harikulade bir fikir. Alaca Baykuş. Alaca Baykuş. Evet. E, kaydını dinleyelim. A, e, şöyle yazmış bir de not olarak. Aygaz Jingle Challenge. Videoda çocukluğum var. Bu müzik ruhumuza nasıl işlemişse artık aradan yıllar geçse de unutamıyoruz demiş. Buyurun izleyelim.
I guys. Nine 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 nine. I guys.
Farklı değil mi? Hele içindeki şu fotoğraf çok acayip geldi bana gerçekten. Yani video gerçek. Ya nasıl bir kayıt aldın da bunu ekledin buraya? Gerçekten inanılmaz. Kendi çocukluğum diyor çünkü. Videoda çocukluğum var deyince ben şaşırdım yani. Bu müthiş bir hazırlık gerçekten. Tebrik ederim Alaca Baykuş. O kısmı tekrar gösterip geçeceğim. Baksanıza şuraya.
I guys. Nine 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 nine.
<laughs> Şahane şahane. Peki sırada kim var? Onur. Yani Treasure doksan sekiz ismiyle şu anda e, Instagram'da gönderdiği kaydı dinleyeceksiniz. Diyor ki sevgili Emre hocamın kendi tarzıyla uyarlayın dediği, kendi tarzımıza yakışır şekilde elden geldiği gibi uyarladığım Aygaz dın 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 etiketli Aygaz eserim. Yani Aygaz eserim demiş. Buyurun. Evet, iyi misiniz? <laughs> Çok fena değil mi ya? Bir kere daha dinleyelim hadi. <laughs> Çok iyi düzenleme. Tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Müthiş güzel. Peki devam edelim. Hazar Balcı. Hazar Balcı e, Instagram hesabından göndermiş. Diyor ki karşınızda Aygaz Senfonisi, Aygaz Tüpgaz Jingle yarışması için Aygaz'ın meşhur, meşhur melodisini, Aygaz Dındın'ın melodisini yorumladım. Aygaz Senfonisi. Buyurun. Yes! Bence çok güzel, çok keyifli gerçekten. Şimdi bir başka parça. Bu arada e, dediğim gibi yarışmaya çok güzel gitaristler katıldı. Çok güzel enstrümantalistler katıldı. Yani Aygaz dın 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 hashtag'ini yazarsanız e, Instagram'a yani neler katıldığını görürsünüz. E, şimdi burada on kişi seçtim ama diğer katılan beat yap, beat maker'lardan birçok kişiye kadar çok yetenekli insanlar var. Ne olursunuz izleyin Aygaz Dındın'ın hashtag'indekileri ve ne kadar güzel yeteneklerinde e, yarışmaya e, katıldığını e, görün. Ben e, hepsini tek tek izledim. E, hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, çok güzel yetenekler. E, dediğim gibi keşke elli tane e, yapabilsek. İnşallah ileride bir gün öyle bir şey de yaparız. Neden olmasın? Kısmet bunlar. Peki şimdi Hazar Balcı'yı dinledik ve şimdi <coughs> çok özür dilerim. freedom music nokta rec Instagram hesabı ne diyor? Ee, eğlenceli bir yarışma. Haydi buyurun dinleyelim.
Aygaz, Aygaz. Hiçbir Türk senin kadar iyi yanmaz. Çünkü hiçbirinin adı değil Aygaz. Ara gelir hemen yolda bırakmaz. Ocağını yakar ama cebini yakmaz. Aygaz çocukluğumun melodisi, sokağa yayılan bir kulak terapisi. Sen varsan leziz yemekler pişer ve zor gelmez bize korona ev hapsi. Aygaz yola devam tam gaz. Evde sen varsan hayatta kanmaz. Aygaz çocuklar haylaz, yeden tör takılır kaygı az. Aygaz elini kalemi al yaz, kelime dilime break dans. Dilime olmaz bazen olur tek şans. Kaleye fırlatırım her pas, gerekebilir bir sert kaz. Duysun herkes artık Aygaz'ın da müziği rap tarz.
Çok güzel değil mi ya? Ben bir daha dinleyelim hadi. Müthiş güzel kayıtlar var çocuklar. Ne yapacağız ya?
Hiçbir tüpsenin kadar iyi yanmaz. Çünkü hiçbirinin adı değil Aygaz. Arar gelir hemen yolda bırakmaz. Ocağını yakar ama cebini yakmaz. Aygaz çocukluğumun melodisi, sokağa yayılan bir kulak terapisi. Sen varsan leziz yemekler pişer ve zor gelmez bize korona ev hapsi. Aygaz yola devam tam gaz. Evde sen varsan hayatta kanmaz. Aygaz çocuklar haylaz, yeden dört takılır kaygı az. Aygaz elini kaleme al yaz, kelime dilime break down. Kelime olmaz bazen olur tek şans. Kaleye atarım her pas, gerekebilir bir sert gaz. Duysun herkes artık Aygaz'ın da müziği rap tarz.
Woo, woo, woo. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ve onuncu yarışmacı. Buyurun. Asil Atay nokta T R e, Aygaz Jingle Music Rearrange demiş. Buyurunuz. Back vokalde Merve Erkey'miş. Dinleyelim.
Anne Aygaz gelmiş.
Vallahi bir sürü gördüğünüz gibi şahane şahane kayıt dinledik gerçekten. Yani her biri Aygaz'ın <laughs> jingle müziğini tekrar çok güzel coverlamak olmuş. Gerçekten çok çok güzel coverlar. Yani işte Ege, Cihat, Tüpsaz, Rasim, Savran, şöyle kısaca hatırlarsanız Alaca Baykuş, Onur, Hazar, e, Filmrek ve Asil Atay. E, aralarından birini seçmek gerçekten benim için zulüm gibi. Şimdi sizlere şöyle yorumları da aktif edeyim. E, yorumlarınızı da okuyayım. E, valla ben bu şu ana gelene kadar özellikle istedim ki heyecan daha da artsın diye kendimde de hepsini izledim. Ve bir fikir oluşturdum ama gene de dedim ki son kararı bu yarışmacıları izlerken sizle beraber vereyim istedim dedim aslında. E, ve o nedenle de şu an tekrar şöyle bir değerlendirme fırsatı da buluyorum. Ee, sevgili Özgün Elif de burada. Özgün, düşüncelerin neler? Fikrin var mı? Bir isim söyleme tabii ki. Ama böyle gönlünden geçen, gene bak spoiler verme.
Yani e, bir kere ilk o
Spoiler yok. Tamam mı? Sadece genel olarak söyle.
Sadece şunu demek istiyorum hocam. Herkes e, hem mental olarak hem de müzikal başarı olarak bu Jingle Challenge'a hazır olduğunu gösterdi. Ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Elbet içimde gönlümden geçen iki kişi var.
Aynen öyle.
Söylemiyorum dediniz.
Evet, isim yok.
Ama e, ben on kişi ve on kişinin arkasında bu son ona kalamayanlara da çok çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Gerçekten de müzik adına, e, özellikle jingle sektörü adına çok müthiş isimler olduğunu, çok müthiş bir nesil geldiğini bize herkes kanıtladı.
Müthiş.
Çok teşekkürler.
Aynen. Aynen öyle.
Buradan Aygaz'a da çok teşekkürler hocam.
Peki.
Pardon, sözünüzü kestim.
Tabii.
Aygaz da böyle bir yarışmaya önderlik ettiği için, böyle bir challenge'a.
Bütün katılan on kişi, şu an finalde gördüğünüz on kişi bu piknik tüp setinden, Aygaz'ın bu güzel setinden alacak. Hepsine gönderilecek. Ee, valla şöyle Elif, senin fikrin var mı? Elif burada mı? Ee, bazen çünkü o moderasyonla uğraştığı için.
Buradayım, buradayım hocam.
Elif'ciğim, senin düşüncelerin neler?
Hocam ben öncelikle Özgün Bey'in de dediğin gibi e, sevgili Aygaz'a çok teşekkür ediyoruz bu yarışmaya önderlik ettiği için. Tabii ki isim vermeyeceğim. Benim de iki favorim var. Ama hakikaten ilk ondaki arkadaşların tümü çok başarılı. İlk ona giremeyen müthiş performanslar vardı.
Bence de. Evet. Var. Var.
Sadece ilk on seçmek zorunda olduğumuz için onlar da şu an yoklar.
Tabii ki.
Lütfen hani kimse darılmasın, kırılmasın. Hani altta yazanlar var.
Aynen öyle.
Herkes çok başarılı hocam.
Bu işler böyle.
Hayırlısı olsun.
Evet.
Birinciye başarılar. Diğer ona kalan arkadaşa da çok tebrikler.
Evet. Peki. O zaman ne yapalım? Finalist bence açıklayalım. Diğer, dediğim gibi on kişinin tamamına Aygaz bu güzel seti, piknik setini gönderecek. Ee, şöyle bir son bir gönlümü bir kontrol edeyim. Day, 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 day. Hatta altta müzik de mi açsam? Şey, Survivor müziğini açayım mı Özgün? <laughs> Dın, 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 dın. <laughs> Vallahi. Şöyle bir bakayım. Hatta gaza bak. Dur bir saniye. <laughs> Vallahi heyecan.
Tabii Aygaz mini set, yani piknik seti deyince anlaşılmasın.
Evet.
Mini set.
Tabii mini set. Mini set tabii ki. Piknik set deyince tabii bu başka bir şeye dönüşmesin. Doğru, haklısın kesinlikle. Ee, dur şöyle bir gaz yapayım. Değil mi Özgün? Bunu vermek lazım sanki. <laughs> Ve tüm oylarla falan, hayır böyle bir geyik yapmayayım. Arkadaşlar benim e, bu çok yetenekli arkadaşlar arasında özellikle bir kişiyi çok farklı bir yeteneğiyle beğendim. Bunun sebebini de şöyle kısaca anlatayım. E, herkesin aranje becerisi, fikirleri, hayalleri çok güzeldi ama bir arkadaşımız belki bence e, özellikle ürettiği enstrümanla da çok ilgi çekti. Ben e, TÜPSAS e, bu Aygaz Challenge'ın birincisi olarak ilan ediyorum şu anda. TÜPSAS. Gerçekten orijinal, başlı başına bir enstrüman yaratarak e, bir müziği e, icra etmek ve bunu ne bileyim ya, ben hayal etmedim. Ben bu videoya başladığımda, şu videoyu bakın bir daha izleyin. Ben dedim ki bu ne? Yani şöyle bir fotoğraftan ne anlayabilirsiniz ki videoda? Böyle bir şey var. Bu ne? Baktım çünkü bir adam yürüyor. Bakın şöyle. <laughs> Bu ne diye bakıyorum? Yani niye bir yerde böyle tüp var? Niye bu tüp duruyor burada? Sonra bakıyorsunuz ki tüpün ucunda bir jack girişi var. İçeride mu- muhtemelen bir mikrofon yerleştirilmiş. Ve bu mikrofondan bir ses alınıyor. İşte jack takılıyor. Üretilmiş bir alet ve gerçek bir tüpten üretilmiş bir akustik ve gerçekten yaratıcı. Gerçekten yaratıcı. Hakikaten şaşırtıcı derecede yaratıcı. E, tebrik, tebrik ediyorum TüpSaz'ı e, bu yarışmaya katıldığı için. E, diğer tüm herkesi tebrik ediyorum. Aygaz'a çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir yarışmayı organize ettiği için, bizlere destek olduğu için gerçekten e, bu kadar farklı yetenekte gençler tanımış olduk sizlerin sayesinde. E, önemli olan her zaman söylediğim gibi birinci olmak işin sadece görünen yüzüdür. İlk ona kalmak başka bir yüzdür. Katılmak ise bambaşka bir yüzdür. E, hep bu kanalda yapılan, bizim kanalımızda yapılan yarışmalarda defalarca anlattığım gibi e, biz e, ilk on, ilk elli, ilk yüz kim katılırsa katılsın herkesin yeteneklerini kendi database'imize her zaman kopyalıyoruz ve herkesle belki bir gün çalışma şansımız olacak. O nedenle e, bizim sizi tanımamız için bu yarışmalar çok kıymetli. Aygaz'a çok teşekkürler. E, birinci üç bin T L'lik hediyesi, hediye çekini alacak. E, Dore Müzik'ten e, üç bin T L'lik hediye çekiyle gidip e, istediği şeyleri alabilir. Artık canı ne isterse. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Yayına da katıldığınız için herkese teşekkür ediyorum. Vallahi güzeldi. Keyifli bir yarışma oldu. İnşallah başka güzel yarışmalarda tekrar birlikte olmak üzere. Hepinize iyi geceler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiler. Unutmadım değil mi? Hiçbir şey unutmadım. Bitiriyorum Özgün. <laughs> Finali bitiriyorum bu şekilde.
Evet, çok teşekkürler katılan herkese.
Ha bu arada Elif Nur da yazıyor.
Bize ulaşsınlar.
İlk ona katıl, ilk ona kalanlar lütfen bize ulaşsınlar.
Evet.
Onu da unutmasınlar. Sevgiler. Bay bay. Son iki, üç. Benim gökyüzüm var, dünyamı saracak kadar. Benim gökyüzüm var, karnım doyacak kadar. Her gün bu iş yaptım, toprağa uzandım, başımı yasladım, çimenden yasladım.